Herkese merhaba arkadaşlar. 10.000 TL'ye alınan Tempra SXA 91 model araç yaklaşık 8 aydır yatıyormuş. Motor kol çıkartmış arkadaşlar. Motor kol çıkarttığı için sahibi yaptıramamış. Aracı yatırmış. Gördüğünüz gibi her yeri toz içinde. Şimdi motor kısmına da bakacağız. Burası yine dediğim gibi sağlam arkadaşlar. Yine hayret ettim. Sadece şuradan bir çatlak var. Sisin olduğu yere silikon basmışlar. Ali Usta Mustafa Kemal Paşa'da Tempra Tipo tamircisi, yani Tofaş tamircisi. Kendi tamirci olduğu için aracı satın almış. Muayenesi geçeli de 6 ay olmuş. Teybi sökmüşler. Buraya vida atmışlar. Bunun bir tane düğmesi yok. İçi de kırık galiba çünkü şuradan belli oluyor. Şurası yine hayret ettim. Tertemiz. Hiçbir yerden kabarma yok. Ama yan taraftan iki tane vida atmışlar. Burada döşemeleri sonradan yine döşeme yapmışlar. 91 model İtalyanlarda böyle mi oluyor bilmiyorum ama şu döşemeler 91 model İtalyan. Onun orada kapağı yok. Buradan kalkma var. Bu da sağlam şekilde duruyor. Yani belki de çalışır durumda. Şu an aracın aküsü olmadığı için kontağı falan açamıyoruz. Ali Usta aküyü sökmüş. Herhalde arkadaşlar bilenler yoruma yazsın. Bunlar herhalde orijinali böyle İtalyanların. 91 model SXA. İçi bu şekilde. Bir kılıf var. Gördüğünüz gibi bir kılıf daha var. Altında orijinal döşemesi. Yani kılıfın üstüne yeniden kılıf takmışlar. Çift kılıflı olmuş. Tavanı iyi durumda ama şuralara led yapmışlar gördüğünüz gibi. Tutkal sürmüşler. Temiz ama şunlar olmasaydı gördüğünüz gibi komple led bağlamışlar. Bu da iyi durumda.
Onun da yine sökmüşler kapağını. Bu taraf sağlam duruyor ama altları şöyle göstereyim. Kaportası iyi durumda, o kadar problemi yok. Sadece motor masraflı. Ne kaportaya bir bakalım. Şurada biraz macun çatlağı var. Geneli görüntüsü mat duruyor. Parlatılsa yani pasta polish araç kendine gelir. Jantları orijinal jantları. Şöyle gördüğünüz gibi hemen vidayı sıkmışlar. Burada da yine bir tane vida var. Vida sıkmışlar. Burası başka araç olduğu için bu şekilde. Burada yine güneşlik takmışlar. Gördüğünüz gibi tutkalı sürmüşler. Şöyle arka bagaja bakalım. Dayı alemciymiş, gördüğünüz gibi mangal teli. Distribütör kapağı. Bir stepne yok. Bağ makası var. Tofaş yastığı. Şöyle demir parçaları. Tüpün tarihi çok da tozlu. Elimi de sürmek istemiyorum. Geçmiş 2008-2018. Tüpün tarihi de geçik. Gördüğünüz gibi her yere böyle tutkalla sürmüşler. Tutkalla iş yapmaya çalışmışlar. Berbat olmuş. Ama çürük çarık yok. O kadar da. Temizlik yapıldığı zaman 10 numara olur. Bakın yine buraya silikon sıkmışlar. Gördüğünüz gibi doldurmuşlar. Yine burada da silikonlar var. Cam su aldığı için her yere silikon yapıştırıcı sıkmışlar. Araç çağla yeşiliymiş galiba. Sonradan boyanmış ya da bu değişik sonradan orijinal takılmış. Burada da gördüğünüz gibi çağla yeşili ama bu herhalde sonradan takıldı bagaj. Bagaj işlemli olabilir.
Ön kısmında yine meşhur ustaların akıllı vidaları gördüğünüz gibi. Bakın. Yani şurada kapı açma koluna bile vida sıkmışlar. Yine buralarda yapıştırıcı veya boya akıntıları var. Motoru açacağız şimdi arkadaşlar. Orijinal sis farlı. Bakın şuraya. Fiyat. Kamerada tam çıkıyor mu bilmiyorum. Bunda mesela öyle bir şey yazmıyor. Diğer tarafta fiyat. Orijinali. Carello. Şurada görüyor musunuz arkadaşlar? Bu orijinal farı. Bunlar da zaten orijinal kolları. Benim araçta ben muz silgi yaptım. Şu köşedeki hiç silmiyor. O aşağıya en uçtaki basmadığı için. Kaput kolu olmadığı için şurada teli vardı arkadaşlar. Biraz zorlandık. Videoyu kesip yapmak zorunda kaldım. Kaputu açtık. Buraları da gördüğünüz gibi dağınık, yani toplanması lazım. Şöyle. Motora bakalım. Motor dediğim gibi aküyü sökmüşler. Her yeri toz içinde, toz bağlamış. Şuradan yağ gelmiş. Yine hidrolik direksiyon yağ kutusu yağ kaçırmış. Gördüğünüz gibi toz içinde. Şimdi kol çıkarttığı yer tam dinamonun arkası arkadaşlar. Bakın şöyle yaklaştıracağım. Buradan kırılmış gördüğünüz gibi. Tam kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama şurası kırık. Tam parmağımın ucu. Oradan piston kol çıkartmış. Ya çıkma bir tane alt bulacaklar ya da bu yapılacak. Çıkma bulmak daha mantıklı. Gördüğünüz gibi hava filtresi falan iyi durumda. Karbüratör kepi. Yani 10.000 liraya dediğim gibi arkadaşlar bedava. LPG beyni. LPG'li.
Digiplex 2 çalışır vaziyette. Çünkü çalışmasaydı bu burada olmazdı. Kapağı burada arkadaşlar. Buraya takıyorlar. Şuradan açıp Selex Tofaş distribütöre döndürüyorlar. Şöyle burada da yağlar mevcut. Ama onlar basit. Motor zaten sökülünce tertemiz olur. Araç yaptığı için kaputta orijinal logosu yok. Yan sanayi takılmış. Zaten şeyini de takmamışlar. Kaput bezini de takmamışlar. Bu devirde dediğim gibi bedava bir araç. Bu da değişmiş herhalde büyük bir ihtimalle. Gördüğünüz gibi zaten boşta duruyor. Sadece şuradan bir akıllı vida atılmış. Yani bir şey kırılıp kopunca hemen akıllı vida atmışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yer akıllı vida. En kolay hızlı tamircilik. Bu da kırılmış. Buradan cırtla bağlamışlar ama sonra buradan da kırılmış. Yani elden geçtikten sonra 10 numara bir araç olur. Herkese iyi seyirler.